Yukarı çıkalım mı artık?
Zilan, ben senin kokun olmadan yapamam.
Bir gün benden bıkarsan, beni istemezsen o zaman ben de yaşayamam.
Her an patlayacak diye beklemek çok korkunçtu. Sen olsan sen de korkardın Kavi.
Korkmazdım ya, kız mıyım ben?
Saçmalama.
Tabii korkardım, şakaydı.
İyi ki sen gelmedin. İyi ki de Civan yanımdaydı. Biliyor musun, o haldeyken bile içeri girmeye, Hazar'la Zilan'ı kurtarmaya kalktı.
Resul abim hiç korkmamış, kurtarmak için dalmış içeri ama.
Abim kimseyi dinlemedi. Aslında bana kızdığı için gelmiştir oraya. Yoksa neden gelsin? Kavi, Civan abini düşünsene. Savaşta bomba yüzünden sakat kaldı. O da yetmedi, kulübe bomba. Kim bilir şimdi ne durumdadır.
Hazar, uyuyalım mı artık?
Sen uyu. Benim hiç uykum yok.
Ben de uyuyamam öyleyse.
Hadi kaldırabilirsin, başarabilirsin, kaldır. Çok güzel. Evet, şimdi diğerini kaldır.
Resul! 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 Resul iyi misin? Resul!
Ben adam öldürdüm.
Cesur! Sakin ol. Cesur, sakin ol. Sakin ol. Cesur!
Hazar?
Efendim Zilan.
Cep telefonun hep kapalıydı.
Toplantıdaydım. Ben seni sonra ararım.
Hazar, sahildeki kafedeyim. Özledim seni. Yemeği birlikte yiyelim. Ben beklerim toplantının bitmesini.
Zilan, hiç bekleme. Toplantı uzayacak.
Bekliyorum.
Canım, uyan artık bir yüzünü göreyim.
Zilan, bırak lütfen. Uyumak istiyorum.
İyi, sen bilirsin. Kaç gündür benimle doğru dürüst konuşmuyorsun. Neler oluyor? Başka bir sorun var belli. Babam mı? Burcu mu? Ben mi bilmeden kırdım seni?
Zilan, üstüme gelme. Nedeni falan yok.
Benden ne saklıyorsun Hazar? Önce patlamadandır dedim. Normaldir. Ama bak Civan'a, hayata daha sıkı sarıldı. Cesur'un bütün hayalleri yıkıldı. O bile idare ediyor. Sen susuyorsun. Sürekli benden kaçıyorsun.
Anlamıyorsun beni.
Anlatmasan nasıl anlayayım? Karşılaşmıyoruz bile.
İşler yoğun. Başında durmam şart. Bunu sorun etmemelisin. Tamam, seninle ilgilenemedim, hatalıyım. Burcu'nun başına gelenler, sonra aileler. Üstüne de kulüpte patlama, hepsi ayrı bomba. Hepsi beynimde patladı. O da yetmedi.
Tamam. Hepsini anlarım ama benden soğursan dayanamam.
İyi misin oğlum?
İyiyim baba.
Güzel.
Sen iyi misin?
İyiyim oğlum. İyiyim.
Ver bana.
Ya ben yaparım.
Zilan, kızma bana, ver.
Al.
İnsan en çok sevdiğini acı çektirir. Kaba davrandım. Seni üzdüm değil mi?
Neden böyle oldu? Anlatacak mısın artık bana?
Zilan, biraz bana zaman ver.
Peki Hazar, ben beklerim. Bir ara abime geçmiş olsuna gideceğim. Benimle gelecek misin?
Resul yaptığıyla hayatımızı alt üst etti. Sen hala abim mi diyorsun?
Sevgide özgürüz ama saygıda mecburiyet vardır Hazar. Biz böyle yetiştik. O benim abim. Saymak zorundayım. Abim beni kurtarmak için kulüpte kendini ateşe atmadı mı? Kardeşi için canını feda etmedi mi? Sen kardeşlerin için canını her şeyini feda etmez misin?
Her şeyimi feda eder miyim? En zor soru bu işte.
Cesur ve Nizar Azizoğlu'nun işlettiği gece kulübüne atılan bombanın failleri henüz bulunamadı. Emniyet yetkililerinden alınan bilgiye göre sonuç alınamadı, failler bulunamadı. Allah hepinizi kahretsin.
Oğlum vazgeç. Bırak şu kulüp işletme işini.
Biz baştan söyledik ama dinletemedik.
Vazgeç. Oldu. Ben vazgeçsem amcam vazgeçmeyecek. Beklediyse bir bildiği vardır.
Biz Nizar'la konuşuruz.
Anne bırak ya. 3 gün oldu. En ufak bir gelişme yok. Ne yapıyor bu emniyettekiler anlamadım.
Hazar nerede kızım?
Şimdi çıktı.
Hazar! Biraz konuşalım.
Ne konuşacağız baba? Hayatım mahvoldu. Ne konuşacağız?
Hazar dur. Sana yüklediğim yük beni çökertti Hazar. Ben zaten yıllardır bunun altında ezilmişim. Şimdi de oğluma aynı acıyı yaşattığım için daha çok üzülüyorum. Bir can aldım ama 1000 defa can verdim.
Bunları anlatma bana.
Dinle. Son kez dinle beni. Sonra istersen hiç konuşma benimle. Benim yerime cezayı babam çekti. Oğlum, bu nasıl azaptır sen bilemezsin. Çektiğim vicdan azabı beni tüketti. Tüketti, çürüttü. Niye barış için o kadar çırpındım ben? Niye oğlumun ölümünü sineye çektim ben? Bunları benim evlatlarım da yaşamasın istedim. Artık hiç kimse üzülmesin istedim.
Ne fark etti baba? Bana bak. Bak da gör oğlunu. Benden istediğin şey de beni öldürüyor. Şimdi senin için üzülmemi mi bekliyorsun baba? Hayır, hiç bekleme. Ben her dakika, her saniye ölüyorum. Hadi söyle baba. Bize, bana, Zilan'a kim üzülecek? Kim üzülecek ha?
Celal'in mahkemesi yeniden açılacak. Yakında kardeşin de çıkar içeriden. Hep beraber yeni bir iş kurarız. Belki daha büyük bir iş. Sen artık kafanı bunlara yor oğlum. İşin başına geçeceksin. Kardeşin de yanında ailene sahip çıkarsın. Yorma kendini. Anlıyorum seni. Bu zamana dek seni çok hırpaladım Resul. Benim de kabahatim var. Telafi edeceğiz hepsini.
Resul, bil bakalım sana ne pişirdim. Soğan dolması en sevdiğin yemek. Hiçbir düzelme yok baba. Kaç gecedir kabuslar görüyor. Tamam tamam sustum.
Tamam, bu böyle olmayacak. Başka doktora götüreceğim seni.
Hasan, sen de gelseydin Burcu'ya.
İyi değilim Berrin. Sen yalnız git.
Baba! Baba, ben bir hata yaptım. Herkes üzüldü. En çok da siz. Siz barış için o kadar fedakarlık yaptınız. Hazar'la benim mutluluğum için her şeyi yaptınız. Özür diliyorum sizden. Benim hatam yüzünden en değerli dostunuzu kaybettiniz. Keşke babamla barışsanız. Hazar da çok üzülüyor baba. Hali hiç iyi değil.
Bu ilaç uykusunu düzenleyecek. Korku ve heyecandan olmuş. Bu ara stresten uzak tutun.
Düzelir değil mi doktor bey?
Endişe etmeyin efendim. Düzelecek, geçmiş olsun.
Buyurun.
İyi günler efendim.
Duydun mu Resul? Evde istirahat edeceksin. Sıkıntı yok artık. Tamam, tamam anladım. Sıkıldın. İstersen çık hava al biraz.
Resul, ben de geleyim mi? Ne olur.
Bırak o da gelsin oğlum. Ne var bunda?
Civan?
Ah, yakalandım.
Hah, sen yürüyeceksin neredeyse.
Koşacağım bile. Avrasya Maratonu'na katılacağım. Doğudan batıya.
Dur.
Sen doğusun, Hazar batı. Sizin birbirinize doğru delice koşuşunuz da hiç fena değildi.
<laughs> Hazar galiba yoruldu, koşamıyor.
Karıştırdın adamın dünyasını, nasıl koşsun?
Hazar'ın bir sorunu var Civan. Benden gizlediği bir derdi var. Çok değişti bu sıralar. Hazar o Hazar değil artık.
Merak etme. Hazar kendisinden bile bir şey saklayamaz. O sana çok aşık. Dilan nerede? Hiç arayıp sormuyor artık.
2 gün önce görüştük. Patlamada çok korktu herhalde. İyice içine kapanmış.
Sen onu alıp getirsene buraya. Biraz ilgilen.
Buraya gelmesi yasak. Dershaneyle ev arasında gidip geliyor işte.
Sınava hazırlanan birisi için moralsizlik çok kötü. Psikolojisi bozulursa üniversite hayal olur.
Civan, eğer vaktin olursa Dilan'la birazcık konuşsan belki seni dinler, biraz moral bulur.
Ben onun başarılı olmasını istiyorum. Merak etme. Hemen konuşurum.
Alo?
Dilan, nasılsın?
Ben çok iyiyim, ya sen?
Ben de iyiyim. Anlat bakalım neler yapıyorsun?
Test çözüyorum işte.
Bize gelsene.
Ben gelemem ki biliyorsun.
Başka bir yerde buluşalım.
Tamam, gelirim. Ev olmasın da nereye istersen oraya gelirim.
Tamam. Ben seni sonra yeniden ararım. Sonra konuşuruz.
Tamam, sonra konuşuruz.
Tekmeliyor mu?
Hem de nasıl. Bak istersen. <laughs> Nasıl da yaramaz.
Yok, rahat bırakacağım onu. İstediği gibi tepinsin.
Babasından korkuyor galiba.
Tansiyonu nasıl oldu Burcu?
Düzeldi, merak etme.
Burcu, bu başına gelenler için...
Şşş. Ben unuttum bile. Oğlum iyi, ben iyiyim.
Babamızın canı çok sıkkın. Nedenmiş soralım mı? Hazar, iyi misin sen?
Günlük sıkıntılar işte.
Biraz kal, konuşalım istersen.
Eve dönmem gerekiyor. Başka zaman.
Hazar, bir ricam var. Oğlumuza bir isim düşünür müsün? Ben tek başıma karar vermek istemiyorum.
Anne, babam dışarıda.
Biliyorum Hazar, laf anlatamıyorum. Babana ne oldu böyle?
Git getir babamı, üşüyecek orada.
İnadını bilmiyor musun yavrum? Gelmez.
Hazar söyledi dersen gelir o zaman, hadi.
Geciktim. Çok beklettim seni.
Boş ver, geldin ya. Neredeydin demeyeceğim. Şimdi buradasın. Benimsin. <laughs> Sarılınca daha iyi hissedeceksin.
Zilan, yapma.
Neden?
Özür dilerim.
Peki Hazar.
Zilan, bana zaman ver.
Neler olduğunu anlatmayacak mısın?
Ne anlatmamı istiyorsun?
Yalan söylemeyi beceremiyorsun.
Yalan söylemiyorum. Bana biraz zaman ver ne olur.
Sevgin eksilecekse sana zaman vermiyorum Hazar. Ben buna dayanamam.
Zilan. Zilan, bana bak. Odana dön. Hadi gel lütfen. Zilan, sana ihtiyacım var. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Bu iş böyle olmayacak. Her şeyi ben mahvettim.
Hasan seninle ne ilgisi var? Karı koca arasında kavga olmaz olur mu? Saman alevi gibidir, söner gider. Üzülme sen. Onlar birbirine aşık.
Zilan, bana hala kızgın mısın?
Günaydın.
Günaydın.
Bir daha bu evde yalnız kalmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum.